Ziraat Bankası, Vakıfbank, Denizbank ve Şekerbank gibi dev bankalar, ekonomik sıkıntı çekenlere borç kapatma imkanı sunuyor. Maddi sıkıntı olan ve borcu olan vatandaşlara özel dört büyük bankadan kredi imkanı sunuluyor. Ziraat Bankası. Ziraat Bankası'na gelir belgesi ve kimlik ile yapacağınız başvuruyla, tüm banka borçlarınızı tek bir çatı altında toplayabilirsiniz. Üstelik, ödeme planınızı üç ay erteleyebilir ve otuz altı ay vadeli bu krediden finansal açıdan faydalanabilirsiniz. Vakıfbank. Vakıfbank, anında sonuç veren başvuruları ve otuz altı ay vadeli kredi imkanıyla öne çıkıyor. İlk taksitte üç ay ertelemenin yanı sıra, tüm bankalardaki borçları tek bir çatı altında toplama olanağı sunuyor. Denizbank. Denizbank, devlet destekli borç kapatma kredisiyle öne çıkıyor. yüz bin T L'ye kadar olan bu kredi, kredi kartı borçları ve ihtiyaç kredilerini tek bir ödemeyle kapatma imkanı sunuyor. Denizbank şubelerine giderek kolayca başvurabilir ve finansal rahatlamanın tadını çıkarabilirsiniz.
ŞekerBank, ŞekerBank,
Uygun faizlerle ve emeklilere özel avantajlarla yüz bin T L'ye kadar borç kapatma kredisi sunuyor.
Bu özel
Kampanya, borçlarınızı kapatmanın yanı sıra maaş taşıma işlemleri için hızlı kredi kullanımı da sağlıyor.
K A M P A
N Y A L A R I N öne çıkan özellikleri. Ziraat Bankası, hızlı ve pratik başvuru imkanı. Tüm banka borçlarınızı tek bir çatı altında toplama. üç ay erteleme seçeneği, otuz altı ay vade.
Vakıfbank,
Anında sonuç veren başvurular, otuz altı ay vade, İlk taksitte üç ay erteleme. Tüm bankalardaki borçları tek bir çatı altında toplama.
Denizbank,
Devlet destekli borç kapatma kredisi.
yüz bin T L'ye kadar.
otuz altı ay vade. Kredi kartı borçları ve ihtiyaç kredilerini tek bir ödemeyle kapatma.
ŞekerBank, yüz bin T L'ye kadar.
Uygun faizler, emeklilere özel avantajlar, borçlarınızı kapatma ve maaş taşıma işlemi için hızlı kredi kullanımı.